Herkese iyi akşamlar. Ee, çok e, sezon başından beri organize olmuş, e, saha içi parselasyonu yüksek, topu ayağında tutmaya çalışan ve hükmetmeye çalışan bir takıma karşı e, maç oynayacağımızı, zorlu bir maç oynayacağımızı maçtan önce de söylemiştim. Oyun ilk yarısı itibariyle oyunu oturttuğumuz ve net bir şekilde e, ağırlığımızı koyduğumuz dakikalar var. Tam oyun bize geçmişken e, tabii istemediğimiz şekilde on kişi kaldık. İyi parselasyonu olan ve topu tutmaya çalışan bir takıma karşı herkes elinden geldiğince mücadelesini gösterdi. İnandığımız oyuna devam etmeye çalıştık bu on kişi kaldığımız süreçte de dahil. İlk yarıda e, istediğimize yakın bir görüntü vardı. Tabii ister istemez bir saate yakın bir kişi eksik olunca da e, biraz daha bekleyerek oynamak zorunda kaldık. E, merkez oyuncularımızı da kenarda kullanarak. Üzgünüm. E, bugün kazanmak istiyorduk. E, kazanabilecek bence oyunu da yakalamıştık on kişi kalmadan önceki süreçte. Sonuna kadar yolumuza devam edeceğiz. Her puana, her zerresine ta- e, talip olduğumuzu daha önce de söylemiştim. Mücadeleden hiçbir şekilde geri durmadan bu dört haftayı en iyi şekilde, yakışan şekilde bitireceğiz. Ve ben inancımızı korumaya devam ettiğimizi söylemek istiyorum.
Var mı sorumuz acaba? Yoksa iyi akşamlar diliyorum.
Merhabalar.
Maç değerlendirmesiyle başlayalım. Sorulara geçeriz. Buyurun.
Ee, değerlendirmeyle başlayacak olursak ee, benim çok keyif aldığım bir maç oldu. Bence güzel bir taktik savaşı vardı sahada. Ee, bir teknik adam olarak bunları hissetmek benim için güzel. Emre Hoca ee, geldiğinden beri Fenerbahçe daha değişik bir oyun oynuyor. Ee, bugün de e, neden bu oyunun onları buraya kadar getirdiğini görmüş olduk. Ama rakibimizi iyi analiz etmiştik. Önde çok şiddetli baskılar yaptık. Ee, Sosa'yı neredeyse topla hiç buluşturmadık. Uzun oynamaya zorladık. Dönen topları alıp tekrardan istediğimiz oyunu oynadık. İlk yarıda da pozisyonlarımız var. İkinci yarı zaten değişik bir oyun oynandı rakip on kişi kaldıktan sonra. Ee, Fenerbahçe gerçekten çok güçlü kadrosu olan, e, çok alternatifli bir kadro. Çok alternatifli bir takım. Ee, her değişiklikte e, gördüğümüz zaman, baktığımız zaman iyi oyuncular sahaya giriyor, iyi oyuncular sahadan çıkıyor. Ama biz bunun e, altında kalmadık. Alanyaspor olarak klasik oyunumuzdan vazgeçmedik. E, doksan dakika bence oyunun hakimi bizdik. Fenerbahçe şut atmış gibi gözüküyor ama hiçbir pozisyona girdiklerini düşünmüyorum. Fazla pozisyon vermedik, öyle söyleyeyim daha doğru. E, bizse üç tane topumuz direkten döndü. E, maçı bitirebilirdik. Maalesef e, beraberlikle yetindik. Oyuncularımı canı gönülden kutluyorum. E, sezon başından beri e, bana katlanmak biraz zordur. Yani kafalarının etini yiyorum. E, devamlı aynı oyunu oynayalım. Pas, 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 pas. E, farklı varyasyonlar, farklı çalışmalar, farklı taktik idmanları. E, bana cevap verdikleri için oyuncularıma ve sabrettikleri için teşekkür ediyorum.
Sorumuz var mı arkadaşlar?
Benim bir sorum var.
Buyurun.
Ee, hocam tabii şampiyonluğa oynayan bir Fenerbahçe vardı.
Buyurun.
Önemli bir maçtı burası. Sizce Fenerbahçe için de bir nokta koydunuz mu? Üst şampiyonluk için Beşiktaş'ın önü açıldı gibi geliyor bana.
Şimdi şöyle söyleyeyim. İnanın Beşiktaş'ın kaç puanı, Fenerbahçe'nin kaç puanı olduğunu şu an bilmiyorum. Yani e, bunun üzerine yemin edebilirim. E, siz sordunuz diye bu konuyla aslında hiçbir şey söylemeyecektim. Biz Alanyaspor olarak her geçen gün yükselen bir marka değerimiz var. Daha önce de söyledim. E, büyük takımlarımızın başımızın üstünde yeri var. Ama e, biz hiçbir oyunun, hiçbir mücadelenin parçası olamayız. Bizim kendi kimliğimiz, kendi oyunumuz, e, kendi marka değerimiz var. Bunu korumak adına, bunu her geçen gün geliştirmek adına sahaya çıkıyoruz. O yüzden Beşiktaş kazanmış, Galatasaray kazanmış, Fenerbahçe, Trabzon kazanmış bizi benim için hiç önemli değil. Hiç de umurumda değil. Yani onlara çok başarılar diliyorum. O ayrı bir konu. Dediğim gibi büyük camiaların başımızın üstünde yeri var. Ama biz çıkıyoruz, kazanmak için oynuyoruz. Zaten bundan önceki bütün maçlarımız da böyleydi. Ee, kimse yapılan algılara aldanmasın, kanmasın. Çünkü gerçekten gün geçtikçe e, kötü bir e, duruma düşürüyoruz kendimizi. Özellikle sosyal medyada yazılanları, e, çizilenleri, ithamları anlamak mümkün değil. Dediğim gibi biz çıkıyoruz, her takıma aynı oyunu oynuyoruz. Bugün bu sene beş tane şampiyon olmuş takımdan on tane maçta on beş puan almışız. Yani puanların yarısını almışız. Bence bizim için, Alanyaspor için güzel bir istatistik. Rekabetçi bir takım olduğumuzu gösteriyor. Dediğim gibi şampiyonluk yolunda kim şampiyon olursa onları tebrik ederiz. Ama bizim çok e, önem verdiğimiz bir konu değil.
Başka soru var mı arkadaşlar? Basın tribününden var hocam iki soru. Haberci gazetesinden Fikri Berker Patna. Davidson çok sayıda gol pozisyonu harcadı. O bölgeye bir değişiklik hamlesi daha erken gelebilir miydi?
<clears throat> Evet. E, Davidson bizim en önemli oyuncularımızdan biri. E, sezon başından beri hücumda lokomotif oyuncularımızdan bir tanesi. Ben de bugün biraz yorgun olduğunu biliyorum. E, biraz fazla ta- tahammül ettiğimi de biliyorum. Ama oyuncum e, bu toleransı, bu tahammülü hak ediyor. Sezon başından beri her maçta oynuyor. Ee, özellikle sprint ve yüksek şiddetli koşu değerleri çok üst düzeyde. Ee, Davidson bizim için çok önemli bir oyuncu. Bazen onun da kötü oynamaya hakkı var ama ben bugün kötü oynadığını düşünmüyorum. Sadece gol pozisyonlarını değerlendirememiş olabilir. Elinden gelen bütün katkıyı gösterdi.
Yeni Alanya Gazetesi Cemal Aygır. Fenerbahçe gibi önde oynayan ve hücum gücü yüksek bir takıma karşı güçlü savunma ile başladınız. Bunda da başarılı oldunuz. Bu bir risk değil miydi?
Evet. Tabii bizim için e, hiçbir risk yoktu. Çünkü biz bu oyunu Konya'da da oynadık. Geçen hafta Başakşehir'e de karşı da oynadık.
Ee, Konya maçında da Başakşehir maçında da neredeyse rakibe hiç pozisyon vermedik. Başakşehir'in zaten e, biliyorsunuz geçen hafta e, isabetli bir şutu yoktu sanırsam. üç tane de toplam şut attılar. O yüzden bizim için bir risk değildi. Biz zaten önde baskıyı yaparken şiddeti artırmak için geride birebir kalıyoruz. Oyuncularımız buna alıştı. Ve sahada bugün özellikle on bir on bir iken dediğim gibi çok keyif aldım. Çok önde yüksek şiddetli baskılar yapıp toplar kazandık. Ee, tekrardan e, geride birebir oynamaya cesaret eden yürekli oyuncularımı tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
E, Twitter'da anketi yayınımızla birlikte başlattım. Kim şampiyon olur? Puan durumuna göre şu anda Beşiktaş'ta bir çok ciddi bir avantaja sahip. Artık e, bu üç takım dörder maç oynayacaklar ve Beşiktaş yetmiş sekiz puanla ligin zirvesindeki e, avantajını devam ettiriyor. yetmiş üç puana sahip Fenerbahçe, yetmiş iki puanda Galatasaray, yüzde altmış iki Beşiktaş. Şu an için Fenerbahçe yüzde on dokuz, Galatasaray yüzde on sekiz, kararsızım diyenler de yüzde bir. Voleyde bir anket açmıştım. Eğer Gökhan Gönül'ün yerinde olsaydınız acaba o pozisyonda Davidson'u düşürür müydünüz? Bu pozisyonla ilgili hayır diyenler yüzde altmış üç nokta dört, evet diyenler yirmi dokuz nokta iki, kararsızım diyenler yüzde yedi nokta dört. Siz hangisine oy verirdiniz? Gökhan, yerin, Gökhan Gönül'ün yerinde olsaydınız. Hatırlıyor musunuz?
Ben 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 yapmama taraftarıyım.
Alpay Özalan Vlahovic pozisyonu vardı Hırvatistan maçında.
Evet.
Fair Play ödülü almıştı Avrupa Şampiyonası'nda.
Avrupa Şampiyonası'nda aynen ben yapmama taraftarıyım.
Evet.
Ee, daha dakikaların daha çok uzun olduğunu düşün, düşünen bir oyuncuyum.
kırk üç.
Yani kırk üç kırk yani kırk beş beş dakika daha eklesen ilk yarıya, yani bir elli elli beş dakikalık bir bölümde e, Alanya deplasmanında on kişi oynamak hakikaten çok zor. Yani fizik olarak da teknik olarak çok üst, üst seviyede bir takım.
Evet. Siz hayıra te,
Be- Ben yüzde yüz yapmaması gerektiğini.
anketi hayır diyorsunuz. Tümer Metin?
Benim sana bir